7. dakika. İrfan Can'la etkili geldi Fenerbahçe.
Ne 7'si lan, 6 dakika atı aldı.
Atı azlı diyor.
Mourinho kalsın mı gitsin mi?
Gitsin.
Kaluşic. Hakem oyunu durdurdu.
Çok para verseler Galatasaraylı olur musun?
Top Fenerbahçe'de olacak.
Hayır. Galatasaray benim eski takımım.
İtiraf mı bu?
Vallahi.
Gerçek mi?
Evet.
İlk yarısında da Pedrinho'yla ilk dakikada golü bulmuştu.
Eski takımım. 19 sene önce rüyamda Hakan Şükür'ü görmüştüm. Ali Sami'de top oynuyorduk.
Osman
Her topu avut atıyordum diye şerefsiz geldi ağzının üstüne bir tane yumruk çaktı.
kendisini yere bıraktı.
Dişimi kırdı şerefsiz, ben de Galatasaray'dan ayrıldım, Fenerbahçe'den transfer oldum.
Konyaspor'un 1-0 öne geçip ilk golü atıp
19 sene önce. Ta 2006'da.
Bu bir rüya değil mi?
kaybettiği tek maçta
He?
Rüya bu.
Fenerbahçe maçıydı
Evet.
Hakan Şükür ağzını kırdı.
bu sezon.
Dişimi kırdı.
İşte Fenerbahçeli çocuklar ekranda.
Ağzımı kırmadı, dişimi kırdı.
Şöyle buraya yaslanarak izlesen olur mu? Kamerada belki çıkmaz.
Yo, yeter zaten. Ağzımı kırmadı, dişimi kırdı.
Tamam.
Söyle.
Dişini kırdı.
Aynen, dişimi kırdı.
Şöyle buraya sırtını yaslasan olur mu?
He?